Arkadaşlar, bugün Aslancraft'ın birinci bölümündeyiz. Şimdi sandıktaki eşyalarımızı alacağız. Şimdi konumuzu anlatacağım. Konumuz şu arkadaşlar. Konumuz golem, golemlerin eşyalarını nasıl bulmak. Nasıl bulur diyelim, yani öyle diyelim. Mıknatıs taşını şu şekilde koyup buradan bir tane mıknatıs taşı pusula çıkartıp bunu böyle yaptığımızda arkadaşlar size işaretini gösteriyor. Hemen oraya gidelim. Hemen oraya böyle kazalım arkadaşlar bloklarımızı, şöyle gidelim. Nerede gidiyoruz? Çok uzun sürmeyecekti. Şöyle gidelim. Şimdilik yani şimdi Aslancraft'ı nerede yükleyeceğimizi gösterdim arkadaşlar. Aslancraft yani benim çok beğendiğim bir oyundu. Yani onu yükledim. Şimdi orada bir şey göründü. Oraya doğru gidiyoruz. Gidelim. Oraya doğru gidelim. Atlar bulduk. Şimdi arkadaşlar normal Aslancraft'a hiç benzemiyor diyorsunuz. Ben de biliyorum. Ama şimdi Aslancraft'a benzer bir tarafı var. Dümdüz Aslancraft yükledim ben. Evet, burada baltalı köylülerimiz var. Eyvah. Bunlar bizi öldürmemeli. Şimdi. Evet, bakalım içinden. Şöyle bir test edeceğiz tabii ki arkadaşlar. Hepsini alıyorum. Bakalım hepsi golemden mi? Şöyle alıyorum şunu. Birazcık da zor oluyor tabletten oynadığım için. Şöyle, şöyle şunu alalım. Bunu koyalım. Bunu alalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu arkadaşlar. Aa, İngilizce değil. Şöyle bakalım arkadaşlar. Golem kılıcımız oldu. Golem miğferimiz, golem zırhımız, bacak zırhı, golem botumuz oldu. Hepsini giyelim. Evet. Şimdi bu kılıç ne yapıyor? Tek atar arkadaşlar, deneyelim bakın. Gördüm. Gidin buradan. Başka var mı, kaldı mı? Yok. Şimdi şuraya bir kıralım arkadaşlar. İçindeki ganimetleri alacağım. Aldı mı? Bakın. Başka ganimet. Evet, kalmadı. Evet, zümrütümüz bayağı bir oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.